Bu bizim bütün dünyada olduğu gibi telekomünikasyon sektörünü rekabete açmak, yatırımları arttırmak için görevli bir kurum var. Bu bizde bunun adı B T K, Bilgi Teknolojileri Kurumu. O kurum şu önümüzdeki günlerde yer altında var olan e, boruların, içinden kablo geçirilecek boruların kira bedellerini belirleyecek. Bu çok önemli bir konu. Burası Avrupa ile mukayese edilebilir bir e, fiyata göre kiralanabilir hale getirilirse yatırımlar çok artar. Herkes çok daha ucuza, çok daha yüksek kapasiteyle konuşabilir, haberleşebilir, görüntü alıp verebilir hale gelebilir. Devletin diğer e, yeni yatırımlar yapılmasını, yeni şebekeler kurulmasını destekleme bakımından görevli olan kesimi de Ulaştırma Bakanlığı. O bakanlığında bu geçiş hakkı deniyor buna. Bir yerlerden yeni şebeke yapabilmek için o e, makul fiyatlarla ve kısa sürede izin alınması lazım. O bakımdan da e, Ulaştırma Bakanlığı'nın görevi var. Dolayısıyla iki kurum iyi çalışırsa, birbiriyle koordineli çalışırsa, e, fiyatları makul tutabilirse Türkiye altyapısını çok kısa zamanda çok güçlendirebilir.